Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerinden, muhteşem karelerinden yeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.